Merhaba arkadaşlar. Biz Kumsal'a marketten böyle görmüş olduğunuz sosis balonlar aldık. Ama biraz balonlarımız büyükmüş. Onları beraber birlikte şişirdik. Değil mi anneciğim? Dört tane balonumuz oldu. Hangi balonlarımız hangi renk?
Mor.
Evet. Diğeri?
Kırmızı.
Kırmızı. Diğeri?
Turuncu.
Diğeri?
Turuncu.
Evet, yeşil, turuncu, kırmızı ve mor dört tane sosis balonumuz var. Şimdi Kumsal akülü arabasına binip teker teker bakalım patlatabilecek mi? Hangisinden başlayalım? Hangi renkle başlayalım anneciğim?
Mor.
Morla başlayalım. O zaman ben bunları alıyorum. Tamam mı? Tek tek yapacağız. Tamam, ben bu renkleri aldım arkadaşlar. Buraya koyuyorum. Tamam. Şimdi Kumsal, arabanı çalıştır bakalım. Çalıştır arabanı, çalıştır, çalıştır. Çalıştır. Hani anahtarı takmamışsın. Tak bakalım anahtarı. Bastır, bastır anneciğim. Bastır iyicene, bir daha dur, olmadı. Tamam. Bas gaza. Oo, Allah, ne oldu? Nerede kaldı balon? Olmadı. Bak bakalım. Aa, patlamadı. Patlamadı. Bir daha deneyelim. Bir daha deneyelim. Gel bakalım. Gel bakalım. Bir daha çık. Heh, bir daha gel bakalım. Şöyle alalım biraz daha. Şöyle yapalım. Hadi bakalım. Bas gaza. Aa, geri yaptın. İleri yap. Geriye takmışsın. Heh, bas gaza. Oo. Aa, olmuyor. Patlamıyor Kumsal. Ne yapacağız? Patlamadı. Aa, patlamadı. Hay Allah, o zaman diğer rengi mi denesen acaba? Evet, toplar altında kalmış. Evet. Diğer renkleri mi denesek acaba? Hangisini deneyeceksin?
Mor.
Moru denedik ama patlamadı.
Ne?
Mor, mor patlamadı anneciğim. Başka renk mi denesen acaba?
Mor kırmızı. Şimdi turuncu.
Turuncuyu dene bakalım. Turuncuyu dene bakalım hadi. Ben çekeyim mi şöyle arabanı? Ay, burada da bir sürü renkli top varmış ya. Bunlar akülü arabanın altına saklanmış, biz görmemişiz. Topları mı alacaksın? Tamam, al hadi topları.
Topları toplayıp geldik. Şimdi Kumsal turuncu balonu denemek istiyor. Bakalım turuncu balon üzerinden geçince patlayacak mı?
Annem bu bakacak, bu bakacak.
Mor mu patlayacak? Ama turuncuya karar vermiştik. Vaz mı geçtin? Hadi bakalım. Ah! Ne oldu?
Kızı.
Patladı. Bak.
Ah. Ah. Bana baktı, bak.
Bakayım.
Çünkü baktı.
Turuncu patladı mı bakayım? Onlar mı kalmış?
Hı.
Hay Allah.
Şimdi bak.
Onu çöpe atalım. Koy buraya.
Bak, batı bak.
Ay. Evet. Patladı anneciğim. Bakayım orada da mı var?
Nasıl batı?
Evet. Heh, koy onu oraya. Tamam.
Şimdi
Şimdi hangisini yapacaksın?
onu.
Kırmızı.
Kırmızı.
Kırmızı balonda sıra.
Ama kamera böyle bakacağım.
Hadi bakalım. Bir dene bakalım patlayacak mı?
Hemen.
Hadi dene bakalım.
Bir bak.
Ne oldu?
Bak. Böyle yaptım, böyle yapacağız.
Orada mı dursun? Tamam öyle dursun bakalım. Patlayacak mı bakalım. Merakla bekliyorum. Acaba kırmızı balon patlayacak mı arkadaşlar? Aa, nerede balon?
Bak bak bak.
Patlamadı ya. Bak duruyor balon.
Aa, yeni patladı.
Olmadı. Hani nerede patlamadı? Şimdi çıkarırken patlatacaksın. Nerede? Çıktı mı?
Bak patladı.
Evet. Bak duruyor, gördün mü? Hiç patlamamış. Bir daha deneyelim mi?
Benim arabası.
Aa, oraya mı sakladı? Kumsal şimdi patlayacak.
Hı.
Şimdi patlayacak. Pat yapacak şimdi. Aa, çok mu ağır? Çekemedi Kumsal. İttir, önünden ittir anneciğim. Anneciğim önünden ittir. Heh, düzelt düzelt anneciğim düzelt. Aa, olmuyor mu? Ama balon sıkıştı aşkım, balon sıkıştı. Ha Kumsal nereden biniyorsun arabaya?
Bak burada.
Oradan mı biniyorsun arabaya? <laughs> Ya Kumsal, kapıdan binmen gerekiyor anneciğim, nereden biniyorsun?
Ama bu da karışmıyor.
Orada kapı açılmıyor. Evet, yanından binmen lazımdı. Hadi bakalım. Bas gaza.
Boşver.
Basmayacak mısın? Neden? Hadi kırmızı balonumuzu patlatalım artık.
Allah. Hadi bakalım dene dene. Ne oldu?
Korktum.
Korkmana gerek yok anneciğim. Arabadan ses geliyor. Vın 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 yapıyor. Hadi indir o zaman, balonu çek oradan, balonu önüne koy.
Korktum.
Kumsal. Balonu çıkar önüne koyalım. Olur mu? Şimdi patlayacak.
Bu ne?
O oyuncak o.
Ben öğrenebilirim.
O annenin oyuncağı. <laughs> Hadi hadi çabuk çabuk, balon nerede balon? Balonu çıkaralım oradan balonu. Hadi bakalım ittirelim arabamızı. Ay çok ağır, çok ağır ittiremiyorum. Ay. Ay çok ağır araba. Heh, koy bakalım önüne. Hadi koy bakalım önüne balonu. Ben şöyle düzelteyim. Tamam. Hadi bakalım bin. Bakalım patlayacak mı?
Başlamışlar.
Patlamayacak mı? Dene bakalım, belki patlamayacak. Hadi dene bakalım. Aa, öyle mi yapacaksın? Hadi öyle yap. Ah, patladı. Kumsal. Bak balon burada anneciğim burada.
Bak.
<laughs> İki parçaya ayrılmış Kumsal.
Kırmızı başımız.
Kırmızı da patladı. <laughs>
Bak.
Kumsal. At onu da çöpe anneciğim. Oraya koy, çöpe atalım. Aferin benim kızıma, topladı. Diğerlerini de patlatmak istiyor musun? Böyle oynayalım mı?
Mor.
Mor patlatalım mı, oynayacak mısın balonla?
Oyuncak mor.
Patlatacak mısın?
Başlayacağım.
Hayır, ittir bakalım. Kumsal bilmeden yapmak istiyor. Aa, altında kaldı. Altında kaldı Kumsal. Patlamadı, altında kaldı. Arkaya koy bir de bakalım, arkaya koy. Heh, oraya koy. Buradan ittir bu sefer. Kumsal. Buradan ittir bu sefer anneciğim. Buradan ittir. Önünden ittir, evet. Önünden ittir, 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 ittir. Ay, patladı. Kumsal burada patladı. Nerede? Bak bakalım nerede, nerede, nerede? Aa, buldun mu? Bakalım nerede? Aa, buradaymış.
Bak bak bak.
Mor balon da patladı.
Bak bak.
Evet. Bir tek elimizde yeşil balon kaldı.
Şimdi
Şimdi yeşilde mi yapacaksın? Önüne gel, önden ittir, önden ittir anneciğim. Önüne geç. Evet. Ah, o da patladı. Bak. Nerede? İttir bakalım, ittir. Kumsal. Anneciğim bütün balonları patlattın. Buldun mu?
ama şimdi bakın.
Bakayım. Arkadaşlar biz balonların hepsini patlattık. Kumsal bunları çöpe atmak istiyor. Hepsini çöpe atıp oynamaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.
Bye bye.